Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. RESPECT LİG 4. hafta maçım, puan durumu ve fikstürle karşınızdayım. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz diyorum ve lütfen like'ınızla gelin. Bu çok önemli arkadaşlar. Videolarda biliyorsunuz algoritmaya göre like sayısı çok önemli. Herkes bir selamını bırakıp canlı yayınlarda dediğim gibi videoda da bir like'ını atarsanız sevinirim arkadaşlar. RESPECT LİG tüm heyecanıyla devam ediyor. Muhteşem bir şekilde, hızlı bir şekilde arkadaş çevresi muhteşem, abi kardeşlik, herkes birbirine kaynaştı. Çok güzel saygı çerçevesinde ilerleyen ve sorunsuz giden bilgimiz var. 4. haftayı da geride bıraktık. 5. hafta maçları başladı. Benim 4. haftadaki maçım Çetiner abiyle, biraz sonra maç zaten arka planda başlayacak. Ben o noktada tabii ki direkt video ile sizi beraber bırakacağım. Ve video bittiğinde de direktman fikstür sonuçları ve puan durumuyla karşınızda olmuş olacağım. Ligimiz dediğim gibi arkadaşlar desteğinize ihtiyacımız var. Daha fazla önerilmesi, izlenmesi ve takip edilmesi için lütfen like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. O zaman 4. hafta maçı pes yani ve Çetiner abi maçı sizlerle maç sonucunda fikstür sonuçları puan durumuyla karşınızdayım.
Ve arkadaşlar tebrik ediyorum Çetiner abi. Çok güzel bir maç oldu. Nadir 0-0 biten maçlardan biriydi. Gerçekten çok keyifliydi. Tebrik ediyorum Çetiner abi. Arkadaşlar şimdi sonuçları sizlere aktarıyorum. Hemen zaten ekranlarda siz de göreceksiniz. 4. hafta sonuçlarında Metin Haykıran 3, Gökhan Şenova 2, Rıza Turan 0, Kadircan Bilgiç 3, Oğuzhan Çevik 2, Huzeyfe Cemil 3, Aytek Mete Elgün 0, İsa Öksüz 4, Hasan Coşan 0, Akın Bal 4, Abdurrahman Şişman yani Apo 2, Volkan Polat 1, Tuna Alan 1, Halil Karaman 2, Halil Korkmaz 1, Fırat Ünyay 0 ve son maçta zaten benim sizlere paylaştığım maçımdı ve Çetiner abiyle 0-0 berabere kaldım arkadaşlar. Şimdi de puan durumu karşınızda. 4 hafta sonunda 4 galibiyeti olan tek isim Kadircan Bilgiç. 12 puanla ligde lider durumda. Kadircan çok iyi gidiyor maşallah diyelim. İkinci sırada 9 puanlı iki isim var. İsa Öksüz ikinci, Metin Haykıran üçüncü, 8 puanlı Çetiner Yıldız dördüncü sırada, 7 puanlı 4 isimden ben 5. Akın Bal 6. Gökhan Şenova 7. Abdurrahman Şişman 8. 9. Aytek Mete Elgün'ün 6, 10. Volkan Polat'ın 6, 11. Halil Karaman'ın ve 12. Rıza Turan'ın 6 puanları var. 5 puanlı tek isim Halil Korkmaz 13. sırada. 14. sırada Oğuzhan Çevik ve 15. sıradaki Huzeyfe Cemil'in 4'er puanları var. Ligdeki son iç isim Tuna Alan 16. Fırat Ünyay 17. ve Hasan Coşan 18. Henüz ligde puanla tanışmamış durumdalar arkadaşlar. Çok keyifli gidiyor her şey. Umarım sorunsuz devam ederiz. Herkes çok bilinçli. Zamanında maçlarını yapıyorlar. Daha hiç aksama yaşamadık. Buradan bütün RESPECT LİG üyelerine de çok teşekkür ediyorum. Burada olanlar da kendilerini yorumlarla belli ederse sevinirim. Ve videoyu izleyenler de bir like atıp da yorumda yazarsa çok müteşekkir kalırız arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Lig tam tamına 30 4 hafta sürecek ve bu bir haftalık süreç var tabii ama erken bittiğinde zaten 2-3 günde bir video yayınlamış olacağız. Ve normal bir lig gibi olacak ve heyecanı son anlarda daha da kızışacak ve 10. 15. haftadan sonra daha çok taşlar yerine oturmuş olacak ve daha zevkli hale gelecektir. O yüzden desteğinizi lütfen esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.